Günaydın. O okul sabah soğukluğunu hissediyorum. Yorgandan çıkamama isteği var. Mükemmel pijamalarımda yakmıyor muyum? Hava karanlık mı? Bakalım. Değilmiş. Peki. Saçımın yarısını ördüm. Arkadaşlar ben kulaklığı koymadım çantama. Aynen. Şimdi köprüyü geçeceğiz. Sonra biraz hızlı olalım yoksa geç kalacağız. Oo, ben o kızı Instagram'da <laughs> gördüm.
Bazıları gömlek giyiyor.
Cidden aynı saç rengi ve gömlekti yani. Ay şuradan sanırım onları da takip edebiliriz aslında. Sanırım aynı.
Evet.
Ama düz çıkacağız. Heh.
Ama senin yolun çok iyi maşallah.
Ama bak şimdi buradan dümdüz gidiyorsun. Bayağı dümdüz gidiyorsun ama. Ondan sonra sapıyorsun bir yerlere.
Yerin çok güzelmiş. Karşıya geçelim.
Sokak çok güzel. Olur. Ama araba geliyor. Gel.
Hadi geçeceğiz.
Anne az kaldı. Ne hissediyorsun? Ha?
Şu anda bakacağız. Şu anda işlerini
Ama bak orada bir sürü topluluk var. Valla dokuzuncu sınıf olarak korkuyorum anne, gel şöyle. <laughs>
Evet.
Öyle yemyeşil bir yoldan geçmek sabah huzur verebilir. Ama şimdi okula gittiğim için ne kadar huzurlu olurum. Umarım güzel bir yıl olur da.
İnşallah.
Ama bak orada bir sürü lise.
Evet.
Liseli diyeceğim <laughs> sanki kendimdeyim.
Evet.
Bir sürü adam var. <laughs> on ikilere öğrenci diyemiyorum. Neyse. Anne bak sokağın sonu.
Öyle.
Neyse şu an zoomlamadım.
İnsanın yaptığı şey insana heyecan verdiği zaman güzel.
Anne korkuyorum. Anne tek kalacağım. Anne. <laughs> Şaka yapıyorum ya.
<laughs> Yok bak gördüysen insan arkadaşın olacak.
Aynen aynen. Ama umarım iyi insanlar olur. Neyse.
Hadi bismillah.
O zaman giriyoruz. Hesaplarıma göre
Her iki bölümden her sınıfa düşen, yani her sınıfa düşen dört tane sınıf kalıyor.
Kardeşim arkadaşlar bunlar çok uzun.
Ha.
Ezik kaldığımı hissediyorum. En arkaya oturdum. Abla. Yakalandım şu an. Aa, bence en arkaya oturarak çok bir kekoluk yaptık ama bilerek oturmadık sonuçta, yer yoktu.
Ha? Şuraya bağlı yirmi yazalım.
Bal yirmi yaz kanka. Kanka ben Instagram profilime yirmi bir yazmışım. Sonradan fark ettim.
Evet far ben de onu far. Ben de sen yirmi bir yaz diyorum, bu yirmi kesin.
Ama bak şimdi bu Cağaloğlu'na gidenler yirmi bir yazmış ya, meğerse hazırlıkmış.
Biz yirmi. Çünkü onun hazırlığı var.
Ben onu...
Cahil hesaplamadan mı yazdın?
Kanka vallahi bak dedim ilk baş yirmi yazacaktım.
Sus be. Tamam bak sana bunu göstereyim. Gel.
Aa göster ben.
Bu bizim Zeynep'le anlatayım. Onu kapat.
Onu tamam.
Evet.
Arkadaş bulamamamızı neye borçlusun?
Arkadaş bulamamızı, bulamamamızı
Bulamamıza borçlu. Bulamamamıza borçlu.
tek o sınıfımıza borçluyuz.
Aynen. <laughs> Şey diyecektim. Gö- Göksu'yla tanıştığımız için biz o, o yönden güzel de başka hiç arkadaş bulamadım, lanet olsun.
Sürünüyoruz. Oha, burada bir bina daha var.
Evet, ek bina yapmışlar. Kanka şuraya girmek istiyorum. <laughs> Kanka şurada bir tane grafiti var. O, aşırı hoşuma gitti. Yaklaştıracağım. Ama şimdi yaklaştırmayayım. Öyle.
Ben de düşünüyorum işletme mühendisliği. İşletme mühendisliği. İşletme diye çıkarıyor. Normal işletme bölümü gibi değil yani. Nasıl oradan mezun
Eve geldim. Ölüyorum.
Ve geldim arkadaşlar. Allah'ın sana cezası, bu ne iğrenç bir filtre ya. Ve şimdi size günümü anlatacağım.
Hani adı, adlarını öğrendim falan. Yanına gittiklerim takmadılar <laughs> falan. Öyle Göksu'yla zaten videoda da gördünüz. Birlikte gezdik. Şimdi ben sınıfa girdim. Göksu'yla birlikte. Allah'tan tanıdığım biri vardı. Yoksa cidden ben bugün kimseyle konuşamazdım. Zaten pek konuşmadık ama. Ve en arkaya oturmak zorunda kaldık. Çünkü hiç her yer doluydu. Yani otuz dört kişi sınıf. Çantamın içini boşalttım şimdi. Çantadan çıkırken biraz zor oluyor göstermek. Ee, şimdi kulaklığım vardı. Bir tane bozuk para cüzdanı. Not defteri almıştım. Bu da geçen yıldan kalma. Daha sonra şu tarz dergiler vermişlerdi. Dergi değil aslında. Böyle şey işte. Adı nedir onun? Aklıma gelmedi şu an. Sağlık bilgisi dersi yazıyor da bunu ilk kez görüyorum. Öyle bir ders mi vardı? Fizik, kimya, tarih, biyoloji ve matematik kitapları verildi. Bugün de dersimiz matematik, biyoloji ve e, şeye vardı. Beden dersi vardı. Öyle. Umarım güzel bir okul yılı <laughs> geçiririm. Siz de umarım ki. Sonra kalemlik var yanımda. Bir tane böyle kalemlik aldım. Bu da videonun başlarında görüntü kalitesi acayip kötü çıkmış. Çünkü yani odam bu kadar güneş almıyordu. O yüzden böyle odamın ışığını yakmıştım. Bu da pürüzlü göstermiş. Ve bir tane de cüzdanım var. Ön gözde de bir de şunun şurasında bir göz var da bunun için yalnız ben buraya gösterip buraya şey yapmam.
Bu gözde de böyle bir tane peçete var. Bunu göstermiştim sabah. Anahtarım var. Ve de birkaç bozuk para düşmüş. Öyle yani. Çantamın içine bunları koydum. Birazdan da videoyu editleyeceğim. Öyle. Yani lisenin ilk günü böyleydi. Umarım bu vlog hoşunuza gitmiştir. Umarım. Çünkü ben YouTube'da böyle bir videoyu aşırı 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 aramıştım. Hani insanlar ne yapıyor falan diye. Öyleydi yani. Sorabilirsiniz eğer sorunuz varsa. Ee, hepinize iyi bir yıl dilerim. Öyleydi arkadaşlar. Ee, bu, bu arada kullandığım edit programı mutlaka soracaksınız biliyorum. Camtasia Studio sekiz. Onu da söyleyeyim bari. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet, bu videoda biraz yüzümü gösteremedim. Ama işte daha çok çevreyi göstereyim dedim. Hani lisenin nasıl bir ortam olduğunu görün dedim. Ben de yeni öğrendim bugün. Umarım e, ilerleyen günlerde arkadaşlık açısından daha <laughs> iyi gelişmeler olur. Çünkü şu an hiç arkadaş bulamadım. Arkadaşsız kaldım. Ya bir Göksu var işte, o da eski okulundan zaten. Öyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sizin için yararlı olmuştur. Çünkü ben bu videoyu aşırı aradım. Ee, şeyde hani YouTube'da lisenin ilk günü falan diye ama yani bir kişi falan gör, buldum çeken. Daha çok tavsiye videoları vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.
I just wanna dance among the stars. These after hours got me charged.